Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün sizin için oldukça geniş bir konu yelpazesini ele alıyoruz.
Evet.
Erkek bakımı ve sağlığından, işte saç bakımı, kilo verme, fitness gibi konular var. Bir de zihinsel dayanıklılık tarafı var. Stres yönetimi, özgüven.
Hı hı.
Amacımız ne peki? Bu farklı alanlardan sizin için en çarpıcı, en pratik ve belki de ilk bakışta görülmeyen noktaları damıtmak aslında.
Evet. İlginç bir harman gerçekten.
Hadi o zaman bu kaynakları bir yakından bakalım beraber.
Şöyle bir bakınca bu konular aslında birbirini çok güzel tamamlıyor, değil mi? Yani fiziksel durumumuzun zihnimizin de bedeni nasıl etkilediği bu kaynaklarda net görünüyor. Bakalım sizin için neler çıkaracağız buradan.
İlk olarak şeye odaklanalım. Fiziksel bakım ve sağlığa. Erkek saç bakımı mesela. Klinio kaynağı diyor ki, kimyasallardan ziyade doğal yöntemlere yönelmek önemli.
Doğal çözümler.
Evet ya, doğal yağlar, bitkisel kürler falan. Kulağa hoş geliyor. Saç tipine göre de farklı öneriler var tabii. İşte uzun saçınız varsa haftada 2-3 yıkama, nemlendirici maskeler.
Anlıyorum.
Kısa kıvırcık saç içinse mesela doğal kurutma, hafif şekillendiriciler. Düzenli kesimin de kırıkları önlediği söylenmiş. Temel bir bilgi ama önemli.
Kesinlikle kişisel bakımın önemli bir ayağı bu. Buradan hemen kilo yönetimine geçebiliriz belki de. Medical Park kaynağı özellikle erkeklerin metabolizma farklılıklarına dikkat çekiyor.
Evet, o fark önemli.
Aynen. Yani erkeklere özel stratejiler gerekiyor diyor. Temelde ne var? Protein ağırlıklı dengeli bir beslenme. Tavuk, balık, yumurta, baklagiller bunlar kilit.
Kasları korumak için sanırım.
Tam olarak öyle. Kasları korurken yağ yakmak. Egzersiz de tabii ki şart. Hem kardiyo hem kuvvet antrenmanı. Bir de şey var, high HIIT dedikleri.
Yüksek yoğunluklu antrenmanlar.
Evet, kısa sürede iyi kalori yaktırıyor. Kalori takibi de önemli. Kilo vermek için günlük ortalama 2500 kalorinin altına inmek gibi bir hedef olabilir ama aşırı kısıtlamamak lazım. Bilinçli olmak gerekiyor.
Anladım.
Tabii bol su içmek, günde 2-3 litre kadar ve gerçekçi hedefler koymak, hani haftada yarım kilo, 1 kilo gibi. Bir de uyku ve stres faktörü var, bu da çok ilginç.
Aa evet, o nasıl etkiliyor?
Yetersiz uyku ve stres kortizol seviyesini artırıyor. Bu da maalesef yağ depolanmasını tetikleyebiliyor. Yani sadece diyet ve spor değil, uyku ve stres yönetimi de bu işin parçası.
Çok mantıklı. Peki, işin fitness boyutuna gelirsek. Ağır Sağlam kaynağı diyor ki, fit olmak sadece dış görünüş değil. Bu ilginç geldi bana.
Kesinlikle. Sadece estetik değil, aynı zamanda fonksiyonel olmak. Yani güçlü olmak, hızlı, dayanıklı, esnek, çevik olmak.
Yani tam bir paket.
Aynen.
Kaynak bunun faydalarını da sayıyor. Özgüven artışı, kemik sağlığı, kalp sağlığı için iyi olması, daha fazla enerji, daha iyi bir duruş. Yeni başlayanlara da önerileri var, sabırlı olun diyorlar.
Hemen sonuç beklememek lazım, değil mi?
Hiç, hiç. İyi bir salon seçmek, egzersizleri doğru formda öğrenmek ve basit bir programla başlamak. Bunlar temel. Hedef ne olursa olsun kilo almak, vermek ya da kaslanmak, bilinçli ağırlık çalışması ve hedefe uygun beslenme şart. Yani kilo almak için kalori fazlası, vermek için kalori açığı gerekiyor.
Peki tüm bu fiziksel çabalar zihinsel durumumuzu nasıl etkiliyor? İşte burada stres yönetimi devreye giriyor sanırım. E-nokta kaynağı buna odaklanmış.
Evet, stres kaçınılmaz ama kronikleşirse sağlığa zararlı. Bunu hepimiz biliyoruz aslında. İyi haber şu ki yönetilebilir. Meditasyon, zaman yönetimi, düzenli egzersiz bak yine karşımıza çıktı.
Evet, egzersiz her yerde.
Aynen. Ve derin nefes alma gibi gevşeme teknikleri, bunlar gerçekten işe yarıyor. Şunu unutmamak lazım. Stresi yönetmek sadece kişisel huzur için değil, iş hayatındaki verimliliği, karar verme yeteneğini, hatta takım içindeki dinamikleri bile olumlu etkiliyor.
Çok doğru. Stresten sonra bir de özgüven konusu var. Healthia kaynağı diyor ki, özgüven öyle doğuştan gelen bir şey değil, sonradan öğrenilip geliştirilebiliyor. Bu umut verici.
Kesinlikle Haltia'nın yaklaşımı da oldukça pratik. 15 ipucu vermişler. Öne çıkanlar neler? Mesela kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırakmak. Bu çok yaygın bir tuzak ya.
Evet, sosyal medyayla falan daha da zorlaştı sanırım.
Maalesef. Sonra hani o içimizdeki eleştirel ses var ya, onu daha olumluya çevirmek. Korkuların üzerine küçük adımlarla gitmek, gerektiğinde hayır diyebilmek, sınırlar çok önemli.
Hayır diyebilmek başlı başına bir beceri zaten.
Kesinlikle. İyi olduğun alanlara odaklanmak, pozitif insanlarla ilişki kurmak, geçmiş başarıları hatırlamak, ulaşılabilir hedefler koymak ve belki de en önemlisi kendine şefkat göstermek. Hata yapınca falan kendini hırpalamamak yani. Tabii genel sağlık da var yine. İyi beslenme, egzersiz, yeterli uyku. Bunlar da özgüveni destekliyor. Gerekirse psikoterapi desteği almak da bir seçenek tabii ki.
Peki tüm bu farklı kaynaklardan gelen bilgileri şöyle bir birleştirince nasıl bir genel resim çıkıyor ortaya?
Resim oldukça net aslında. Kendini geliştirmek bütüncül bir yaklaşım istiyor. Yani bedeninize iyi bakmak, saçınızdan, kilonuzdan, fitness seviyenize kadar bu sizin zihinsel durumunuzu, stresinizi, özgüveninizi doğrudan etkiliyor.
Ve tersi de geçerli sanırım.
Aynen öyle. Zihinsel olarak iyi hissetmek de fiziksel hedeflere ulaşmak için gereken o motivasyonu sağlıyor, adımları atmayı kolaylaştırıyor.
Kaynakların hepsinde gördüğümüz ortak tema ne? Bilinçli çaba, sabır, gerçekçi beklentiler.
Hı hı.
Ve ihtiyaç duyduğunuzda uzmanlardan destek almaktan çekinmemek. Bu bir berber de olabilir, doktor da, terapist de, antrenör de.
Evet, yani bugünkü incelememizden çıkan ana fikir bu diyebiliriz. Kendinize özen göstermek, hem bedeni hem de zihni kapsayan birbiriyle bağlantılı bir yolculuk aslında. Ve unutmayın, bu analiz tamamen sizin bizimle paylaştığınız kaynaklara dayanıyor.
Peki. Şimdi tüm bu konuştuğumuz bilgiler ışığında bir düşünün bakalım, sizin için atılacak bir sonraki küçük ama anlamlı adım ne olabilir? Belki sadece 5 dakika bir meditasyon denemek, belki bir sonraki öğünde proteine biraz daha dikkat etmek ya da belki uzun zamandır ertelediğiniz o hayırı sonunda söylemek mi?
Güzel bir soru.
Bu sorunun cevabını size bırakıyoruz. Tekrar buluşmak üzere.